Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Madalyon. Mini, Mani. Bugün tam 3 ay oldu. Hala dönmediniz. Tamam Yumak. İşte topun burada. Hop, yakala. Hop, hadi yakala.
Ha ha! Ben senden önce kaptım. <laughs> Gıdıklanıyorum Yumak. Dur, dur yapma. <laughs> Tamam, al topunu, al. Abla, abla, kahvaltıya gelmeyecek misin?
Geliyorum Mutlu. Aferin sana Yumak. Hop.
Baba!
Günaydın.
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 Sende bir değişiklik mi var babacığım?
Neymiş o? Neymiş?
Bir şey yok çocuklar.
Babacığım, var.
Haklısınız çocuklar. Artık sakalım yok.
Baba!
Baba.
Bugün biraz sakalımı kısaltayım dedim. Yanlışlıkla hepsini tıraş ettim.
Çok yakışmış hayatım. Üzülecek bir şey yok.
Aa babacığım, ne tatlı yanakların varmış senin böyle.
Ben de öpeceğim, ben de. Mua! Oh, gerçekten çok tatlıymış. İyi ki kesmişsin sakallarını.
<laughs> Madem siz mutlu oldunuz, bundan sonra böyle kullanacağım sakalımı.
Hadi okul zamanı geliyor. Kahvaltımızı bitirelim.
Neşe'nin karnı tok galiba.
Canım pek bir şey istemiyor.
Ama neden kızım? Neyin var?
Niye olacak? Mini ile Mani'yi özlüyor.
Biz de çok özlüyoruz kızım. Beklemekten başka çaremiz yok.
Hem senin bugün tenis maçın yok muydu?
Hii, aklımdan çıkmış. Hemen hazırlanmam lazım.
Önce kahvaltı.
Yum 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 yum. Anneciğim, ellerine sağlık. Ah!
Oh, oh.
Neşe, iyi misin kızım?
Hem de çok iyiyim anneciğim. Bugünkü maçı ben kazanacağım. Ben. Tenis turnuvasının şampiyonu Neşe huzurlarınızda. Bekleyin beni. Geliyorum. Şampiyon Neşe geliyor. Yumak, senin ne işin var burada? Benimle okula gelemezsin. Bunu konuşmuştuk. Olmaz Yumak. Dışarı. Olamaz. Ah Yumak ah. Ha?
Şşt, Yumak, sakin ol. Ablamın dikkatini dağıtacaksın. Şşt.
15-0.
Tenis maçının kazananı belli oldu.
Tebrik ederim. Çok iyi oynadın.
Teşekkür ederim Neşe.
Şimdi olmaz Yumak. Hiç keyfim yok.
Üzülme ablacığım. Bir dahaki sefere sen yenersin.
Hadi eve gidelim.
Hoş geldiniz. Gününüz nasıl geçti bakayım?
Daha kötü olamazdı.
Tenis de yenildi. Hem de çok büyük bir farkla.
Ha? Bu da ne? Mini, Mani.
Merhaba Neşe. Daha önce haber veremediğimiz için üzgünüm. Uzay virüsleri gezegenimizi istila etti.
Başta virüs olduklarını anlamadık. Minnacık sevimli şapalatlardı. Meğer şapalatlar misafir değil, uzay virüsleriymiş.
Habercinin içinde senin için özel bir madalyon var. Madalyonu kullanarak bizimle iletişime geçebilirsin. Etrafındaki hayvanların dilini de anlayabilirsin.
Ve daha birçok özelliğe sahip olabilirsin.
Tabii bunu sadece gerekli durumlarda kullanmalısın. Bizim şimdi gitmemiz gerekiyor. Hoşça kal.
Pembe gezegen madalyonu. Ama bu bir şapalat. Yumaktan uzak dur. Git buradan. Mini ile Mani'ye haber vermem lazım.
Aa, hangisi haberleşme tuşu acaba? Yumak, seni anlıyorum. Tamam tamam, sakin ol. Hemen bir şeyler yapacağım.
Merhaba Neşe.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Şapalat!
Şapalat!
Ne yapacağım şimdi?
Madalyondaki pembe tuşa bas. Özel teknolojiyi kullanabilmen için dönüşmelisin.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Aa, uçuyorum.
Saatindeki virüs kontrol tuşuyla şapalatı küçültmelisin.
Sonra da bir cam fanusa kapatmayı unutma.
Tamam. Seni uyarıyorum Şapalat. Ya gezegenimizi hemen şimdi terk edersin ya da seni bir kavanoza tıkmak zorunda kalırım. Sen bilirsin. Ah! Of! Saçım dağıldı. Saçlarımın dağılmasından hiç ama hiç hoşlanmam. Yakaladım seni.
Oo, abla?
Mutlu, hemen mutfaktan küçük bir kavanoz getir. Çabuk ol Mutlu. Ben asla pes etmem.
Abla, kavanozu getirdim.
Şapalatı kavanozla kapatmalısın. Korkmana gerek yok Mutlu. Çabuk ol.
Yaptım, başardım. Ho ho hay!
Teşekkürler benim küçük dostum.
Sonra şapalatı kavanozun içine hapsettim. Of, beni görmeliydiniz. Tam bir kahraman gibiydim. Oh!
Sakar bir kahraman.
Hıh, senin kadar değil.